Merhaba arkadaşlar, bugün yine sizin isteğiniz doğrultusunda bir inceleme videosuyla daha sizlerleyim. Ee, bugün e, konuğumuz olarak K B R sıfır sekiz, e, pardon K B R seksen sekiz, e, bir de K B R sıfır dört var. Bir arkadaşımızın isteğiydi. K B R seksen sekiz, e, aynı K B R sekizin aynısı, sadece şu parça, e, el dayama, e, getirilmiş. Bu el dayamayı da göstereceğim sizlere arkadaşlar. Ee, klavyemizin üzerinde öncelikle Windows Lock tuşu var. Bununla, yani şu F N tuşuyla, F N tuşuyla Windows Lock'a bastığınız zaman Windows oyunlarda kilitleniyor. Hani gereksiz Windows'un çıkmasını engelliyor. Ee, gayet güzel olmuş. F N tuşu tabii ki üstteki fonksiyon tuşlarının hepsini kontrol etmek için, e, notebooklardan hatırlayacağınız bir tuş arkadaşlar. Ee, ekstradan ne var bu klavyemizde? Işık var tabii, ışıklandırmalı bir klavye. üç ayrı ışık var. Kırmızı, mavi, e, eflatun. F N tuşuna basıp şu şekilde yaptığınızda nefes özelliği var. Gördüğünüz gibi renkler nefes alıyor gibi, e, değişik bir efekte sahip oluyor. E, mekanik hisli bir klavye. Sesini duyuyorsunuz. Bayağı bir tıklama, e, ömrü var. Gayet sağlam bir klavye. Yani elinize aldığınız zaman sağlamlığını zaten size hissettiriyor. E, tuşları tabii çıkıyor. Şu gördüğünüz, e, el dayamayı şu şekilde koyuyorsunuz arkadaşlar. Bu el dayamayı şöyle göstereyim size. Bu gördüğünüz el dayama arkadaşlar süngerimsi, yani nasıl diyeyim böyle, ha, süngere benziyor. Yumuşak süngere. Bu mouse'ların altına koyduğunuz mousepad'ler var ya, profesyonel mousepad'ler. Onların kıvamında yapılmış. Ee, içinde sanki böyle kalın sert bir, e, yumuşak plastik var arkadaşlar. Tekrar K B R sıfır dörde dönecek olursak, bakalım ya buradan elektrik alabilirsek ışığını da göstereyim. Evet, açıldı. K B R sıfır dörtte gördüğünüz gibi multi, ee, aydınlatma var. Ha, şu an elektrik alamıyoruz. Neyse, diğer videomuzda var zaten görseli. Oradan bakabilirsiniz. Ee, K B R sıfır dörtte şöyle bir el dayama bulunuyor. Bu da silikon, yumuşak silikona benzeyen bir şey. Ee, buraya takılıyor, çıkartılabiliyor. Tabi R sıfır dörtte de R sıfır dörtte de ee, K B R sekizde de gördüğünüz gibi şu tuşların hepsini çıkartabiliyorsunuz.
Temizleme amacıyla. İkisi de güzel. Hani benim gözümde ışıklandırma, aydınlatması daha güzel olduğu için K B R sıfır dört var. K B R seksen sekiz dediğim gibi R sekiz modelinin aynısı. Sadece dediğim gibi şu süngeri fazladan getirmişler arkadaşlar. Ee, başka da bir artısı eksisi yok. Ama oyun klavyesi olarak ikisi de güzel fiyatlarına göre. Biri yüz yirmi civarında K B R seksen sekiz. Ee, diğer K B R sıfır dört modeli de yüz elli T L civarında. Alıp almamak size kalmış. Ee, ikisi de güzel modeller. İkisi de hoş modeller. Mekanik hisli ikisi de. Mekanik değil tabii ki, bu fiyatlara mekanik alamazsınız ama mekanik hisli. Ee, arkadaşlar beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olursanız güncel videoları kaçırmamış olursunuz. Ee, ilginiz ve alakanız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.